Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün sizlere doğada bal arılarının özellikle karıncalarla, varroalarla ve mum kurtlarıyla nasıl mücadele ettiği ile alakalı bir bilgi vereceğim. Ayrıca Japon arıcıların bir gözlemi var. Özellikle mum kurdu mücadelesinde arıların kovan içindeki, salkımdaki ya da karakovan içinde askı durumunda peteklerden asılır vaziyetteyken mum kurduyla nasıl mücadele ettiği ile alakalı bilgi olarak bugüne kadar bildiğimiz bilgi ağızlarıyla çekerek mum kurtlarını dışarıya attığıydı. Buraya kadar sorun yok. Onun haricinde özellikle karıncalarla mücadele etmesinde de özellikle hani Güney Asya, Güneydoğu Asya bal arılarının işte Malezya, Tayland gibi bölgelerdeki arıların ve Apis dorsata arılarının bir alt türü olan Japon arılarının, Japon arıları Apis dorsata arılarından biraz daha küçük ve Avrupa bal arılarına biraz daha fazla benziyor. Bunların özellikle karıncalarla mücadele edebilmek için dallarda yaptıkları salkımlarda ve peteklerde dal ile mum arasına bir propolis tabakası, yaklaşık 2 santim kalınlığında bir propolis tabakası örerek bu şekilde mücadele ettikleri ve karıncaların bala ulaşmasını bu propolis tabakasıyla önledikleri, daha önce bu bilgiyi vermiştim ve bu şekilde koruyorlardı. Ancak karakovan arılarda, yani karakovan sistemi arılarda ya da dalda bu özellikle de varroa'ya nasıl mücadele ettikleri konusunda, yani propolis örmeden nasıl mücadele ettikleri konusunda hiçbir bilgimiz yoktu. Bir de arkadaşlar fenli kovanlarda, yani Langstroth tipi ya da yeni tip modern kovanlarda arıların bir davranışı vardı. Özellikle Avrupa bal arılarının ve bizim ülkemizdeki arıların bir davranışı vardı. Sonbaharda propolis örerek kovan girişinin önünü daraltmasıyla alakalı, hatta bir yuvarlak delik bırakması, özellikle de kara kovanların girişinde bunu gözlemliyorduk.
Yuvarlağı daha da daraltıp ortadan sadece bir arı geçecek kadar boşluk bırakıyorlardı. Ve bunun bir kısmını havalandırma, bir kısmını da arı giriş çıkışı için ayarlamışlardı. Ülkemizde karşılaştığımız durum buydu. Ancak karıncalarla nasıl mücadele ettikleriyle alakalı pek bir bilgimiz yoktu. Bizim kendi gözlemlerimiz çerçevelerin, yani Langstroth çerçevelerinin temel petek takıp koyduğumuz çerçevelerin üzerinde karınca denk geldiği zaman bazen arıların bir kısmının bunlarla şaşırdığı, nasıl mücadele edeceğini şaşırdığı, bir kısmının da bunları yakalamaya çalıştığı, işte ağızlarıyla alıp dışarıya atmaya çalıştığını zannediyorduk. Yani böyle mücadele ettiğini zannediyorduk. Ve dolayısıyla karıncalara karşı nasıl mücadele ettiğini özellikle çerçeveli olan kovanlarda pek tasavvur edemiyorduk. Japonya'da bir arıcının yavaş çekim kamerasıyla birlikte gözlemlerle birlikte bir sonuca ulaştı. Kendisi normal doğal ortamındaymış gibi Japon karakovan arılarının, özellikle orada da Japon arılarının, Japon karakovan sisteminde en büyük baş belalarından olan birisi Japon eşek arıları. Onlara uyguladıkları sistem kovan girişine 7 milimetre çapında uzun çubuklar ayarlıyorlar ve o şekilde içeri girmelerini engelliyorlardı. Ve doğru dürüst bir varroa mücadelesi bile yapmadan bu kovanlar kendilerine, yani doğru dürüst derken sadece formik asitle mücadele ediyorlar. Onu da üstüne, üst kısmına, en üst kapağın olduğu yere üstten aşağıya formik asit aşağı inecek şekilde kare bir el ayası kadar bir kare içine formik asit koyarak oradan bir formik asit mücadelesi yapıyorlardı ve uzun süre de yılda 2 ya da 3 kere bunu yapıyorlar. Onun haricinde uzun süre bir mücadele yapmaya gerek kalmadan yürütüyorlardı. Ve doğal olarak kafamızda soru işaretleri oluyordu. Bunların arıları ölmüyor mu diye. Bunların arıları varroaya dayanıklı mı diye. Bir arıcı, Japonya'da arıcı bu Japon karakovan sistemini, yani dikine dediğimiz karakovan sistemi, yani Varre kovan sisteminin Fransız tipi ya da bu sistemin çerçevesiz olanını Japonya'da uyguluyorlar karakovan sistemi olarak, dik olarak 30'a 30 ya da 33'e 33 olarak ayarlıyorlar.
kat kat üst üste koyuyorlar. Toplam 6 katlı. Bunun 4 katını kuluçkalık olarak kullanıyorlar. Ve en üst 2 katını ballık olarak kullanıyorlar ve sürekli aşağıya ekleyerek, yani yavrulamasını istiyorlarsa aynı Ukrayna kovan sistemindeki gibi arıyı yavruya açmak istiyorlarsa özellikle erken ilkbaharda alta koyuyorlar. Yani iki kutu, toplam bu kutuların yüksekliği 17 santim yüksekliğinde ballık şeklinde bu kuluçkalıklar. 17 santim üstte 17 santim altta bu şekilde kuluçkalık ayarlıyorlar ve kışlatıyorlar. İlkbaharda da bunun altına iki tane daha kutu ekleyerek yavruya yönlendiriyorlar. Toplam 4 kutu kuluçkalığa meydana gelince de bunun üstüne en üst kısma iki tane kutu ekleyerek arıyı bala yönlendiriyorlar ve sürekli aşağıya ekleme durumu söz konusu değil. Yani yavruya yönlendireceği zaman alta, bala yönlendireceği zaman üste koyuyor kutuları. Ballık gibi düşünün. 30 santim 30 santim kalınlığında, 4 santim eninde olan kutular bunlar. Bu sistemi eve getiriyor. Evde deniyor. Bir tane L şeklinde kontraplakla birlikte, yani ön tarafı komple açık bir dolap düşünün. Ön tarafı komple açık. L şeklinde çatısı var ve arka tarafı kontraplak. Bu şekilde tamamen üç tarafı kapalı. Arka kısmı, üst kısmı ve sağ kısmı kapalı. Sol kısmı, alt kısmı ve ön kısmı açık olan bir şekilde bir düzenek hazırlıyor. Bir yer hazırlıyor evde. Duvar kenarına, köşeye ve buraya üstte vidalarla birlikte çakarak, yani sadece çubuk çakarak buraya mum tutturup buraya arı koyuyor ve kendi odasında, evinde arı beslemeye başlıyor bu arıcı ve burada gözlemler yapıyor. Acaba karıncalara nasıl müdahale edecekler diye. Yani sürekli gece gündüz evinde bunun gözlemlerini yapıyor.
Ve burada kontraplak üzerinde karıncalar geliyorlar ve balı çalmaya çalışıyorlar. Ve denetleyici arıcılar, denetleyici arılar ya da işte kovanı koruyan arılar geliyorlar ve bu karıncalarla mücadele edebilmek için bu kontraplağın üzerinde geziyorlar. Ve burada gezerken biz normalde karıncaları ağızlarıyla tutup yakalayıp dışarı atmasını beklerken arılar ilginç bir şey yapıyorlar. Arılar ön
そうですね。この群れはすごい大きいですね。成長も早そう。
ayaklarıyla değil, arka ayaklarıyla değil, orta bacaklarıyla, orta ayaklarıyla, yani sağ ve sol orta ayaklarıyla karıncalara kadar yaklaştıktan sonra, karıncalara yaklaştıktan sonra bunlara vuruş mesafesinde ayaklarıyla birlikte, orta ayaklarıyla birlikte aniden sert bir hareketle topa vurur gibi, futbolcuların topa vurması gibi ve hatta ondan daha hızlı, yani milisaniyeler içinde gelişen bir durumda bunlara hızlıca vuruyorlar ve vurur vurmaz komple tahtanın üstünden atıyorlar. Yani düşün, karıncalar da yine tahta ve diğer yerlere yapışabilme özelliğine sahip, aynı ayak yapıları itibariyle karıncalar, arılar gibi her yere yapışabiliyorlar ve tutunabiliyorlar. Düşünün, bunu bile bertaraf edecek şekilde o kadar hızlı vuruyorlar ki komple tahtanın üstünden atıyorlar. Ve doğal olarak karakovanda da özellikle varroaların açığa çıkmasıyla birlikte, yani gerek arıların üstüne ulaşması, gerek de tahtaların üstünde, yani karakovan çeperinde görülmeleri esnasında artık rahatlıkla tahmin edebiliyoruz ki bunlara mücadele olarak varroaları ağızlarıyla tutmak yerine ayaklarıyla kovarak, ayaklarıyla topa vurur gibi tekme atarak bunlara kovandan düşürme yolunu seçtiklerine kanaat getiriyoruz. Ve işin enteresan tarafı şu, özellikle fenni kovanlarda varroaların çok olma sebeplerinden biri de bu çerçevelerdeki çerçevelerin Üzerinde arıların daha kontrol ve hakimiyetinin zayıflaması olabilir. Yani her çerçevenin her tarafını kontrol edecek kadar bir kadroya ulaşamaması olabilir. Yani şunu demek istiyorum. Normalde karakovanlarda belli bir salkım var. Arılar orada ve arıların mum örme aralığı olarak herhangi bir şekilde fazladan bir aralık yok ve arılar birbirine sürtünür halde hem sürtünme kaynaklı, arıların birbirine sürtünmesi kaynaklı, yani doğal tıraşlama dediğimiz doğal tımarlama davranışı, birbirine sürtünmesi kaynaklı varroaların yukarıdan aşağıya düşme durumu söz konusu olabilir. İkincisi yeterli mesafe, yani yaklaşık 3.2 ile 3.5 santim genişliğinde peteklerin çift taraflı petek çaplarının oluşması ve zaman zaman da bu bal depolayacağı zaman bunu daha da arttırmaları neticesinde iki petek arasında sırt sırta duran arıların aralarındaki mesafenin azalması ve dolayısıyla arılar sırt sırta dururken bile birbirlerine temas etmeleri sonucu aşağıya petek dökebilir, yani varroa dökebilmeleri ve yine birbirlerini otomatik olarak farkında bile olmadan tımarlama davranışının söz konusu olabilmesi. Diğer bir sebep arıların sürekli karakovan tarzı kovanlarda sürekli salkım pozisyonunda durmasından kaynaklı olarak iç ısının yeterli derecede yeterli ısıya ulaşması, yani 36 derece civarında içeride yeterli sıcaklığın oluşmasıyla birlikte varroaların maksimum dayanabildikleri sıcaklık olan 40 derece üstü sıcaklıklarda durmak istememesi nedeniyle, yani 36 derece ile 40 derece arasındaki ısılarda varroanın buralardan uzaklaşma eğiliminde olması nedeniyle daha dış içeriden, yani salkımın merkezindeki yoğun sıcaklık olan yerden değil de daha dış sıcaklıkların olduğu, daha az sıcaklıkların olduğu dış kısma doğru kayma durumu olabileceği ve esas içeride yavrulama alanından uzaklaşmış olabileceği bir değerlendirme yani olabilir. Yani şöyle, varroanın iç kısımlara geçme ihtimali daha da azalabilir. İçeride sıcaklığın yüksek olması nedeniyle. Sonuçta varroa da bir böcek.
Nasıl arı gibi sıcaklığın olduğu yere kayıyorsa varroa'nın da arının da bir sıcaklık toleransı var. Arı 42 dereceden 42 dereceye kadar ısıya dayanabiliyor. Ancak varroalar 40 dereceden itibaren petek hücre içinde, pupa içinde gelişemiyorlar. Yani üreme imkanları yok. Yani kendi kitin tabakası olarak varroaların üstündeki tabaka kendilerini koruyor 40 derecede ama 40 dereceden itibaren çiftleşme durumu oluşamıyor ve üreme durumu oluşamıyor varroalarda. Dolayısıyla petek içine, pupa içine bir girse bile çiftleşemediği için yine bir olarak dışarıya çıkıyor. Dolayısıyla 41 derece civarındaysa, 41-42 derece civarındaysa zaten otomatik olarak varroa o hücreden kaçma eğiliminde oluşuyor. Çünkü kitin tabakası da onun sıcaklığını artık tolere edemiyor. Dolayısıyla dış kısımlara doğru yöneliyor. Dış kısımlara doğru her yöneleyişte de bu sefer açığa çıkma ihtimali daha da artıyor. Ve özellikle de karakovanın ya da varre sisteminin ya da İsviçre tipi ya da Ukrayna tipi kovan sistemlerinin çerçevesiz ağ çerçeve, Langstroth çerçevesi bizim suni petek üzerine taktığımız çıtaların, çerçevelerin olmadığı kovanlarda doğal olarak dışarıya atıldığı esnada ya da düştüğü esnada düşeceği yer yine kovanın tahta yüzeyi ve bu tahta yüzeyinde otomatik olarak daha fazla açığa çıkıyorlar ve varroaların arılardan uzaklaşma ihtimali daha da artıyor. Ön ayaklarıyla değil, arka ayaklarıyla değil, orta bacaklarıyla, orta ayaklarıyla, yani sağ ve sol orta ayaklarıyla karıncalara kadar yaklaştıktan sonra, karıncalara yaklaştıktan sonra bunlara vuruş mesafesinde ayaklarıyla birlikte, orta ayaklarıyla birlikte aniden sert bir hareketle topa vurur gibi, futbolcuların topa vurması gibi ve hatta ondan daha hızlı, yani milisaniyeler içinde gelişen bir durumda bunlara hızlıca vuruyorlar ve vurur vurmaz komple tahtanın üstünden atıyorlar. Yani düşün, karıncalar da yine tahta ve diğer yerlere yapışabilme özelliğine sahip, aynı ayak yapıları itibariyle karıncalar, arılar gibi her yere yapışabiliyorlar ve tutunabiliyorlar. Düşünün, bunu bile bertaraf edecek şekilde o kadar hızlı vuruyorlar ki komple tahtanın üstünden atıyorlar. Ve doğal olarak karakovanda da Özellikle varroaların açığa çıkmasıyla birlikte, yani gerek arıların üstüne ulaşması, gerek de tahtaların üstünde, yani karakovan çeperinde görülmeleri esnasında artık rahatlıkla tahmin edebiliyoruz ki bunlara mücadele olarak varroaları ağızlarıyla tutmak yerine ayaklarıyla kovarak, ayaklarıyla topa vurur gibi tekme atarak bunlara kovandan düşürme yolunu seçtiklerine kanaat getiriyoruz ve işin enteresan tarafı şu, özellikle fenni kovanlarda varroaların çok olma sebeplerinden biri de bu çerçevelerdeki çerçevelerin üzerinde arıların daha kontrol ve hakimiyetinin zayıflaması olabilir. Yani her çerçevenin her tarafını kontrol edecek kadar bir kadroya ulaşamaması olabilir. Yani şunu demek istiyorum. Normalde karakovanlarda belli bir salkım var. Arılar orada ve arıların mum örme aralığı olarak herhangi bir şekilde fazladan bir aralık yok ve arılar birbirine sürtünür halde, hem sürtünme kaynaklı, arıların birbirine sürtünmesi kaynaklı, yani doğal tıraşlama dediğimiz doğal tımarlama davranışı, birbirine sürtünmesi kaynaklı varroaların yukarıdan aşağıya düşme durumu söz konusu olabilir. İkincisi yeterli mesafe, yani yaklaşık 3.2 ile 3.5 santim genişliğinde peteklerin çift taraflı petek çaplarının oluşması ve zaman zaman da bu bal depolayacağı zaman bunu daha da arttırmaları neticesinde iki petek arasında sırt sırta duran arıların aralarındaki mesafenin azalması ve dolayısıyla arılar sırt sırta dururken bile birbirlerine temas etmeleri sonucu aşağıya petek dökebilir, yani varroa dökebilmeleri ve yine birbirlerini otomatik olarak farkında bile olmadan tımarlama davranışının söz konusu olabilmesi. Diğer bir sebep, arıların sürekli karakovan tarzı kovanlarda sürekli salkım pozisyonunda durmasından kaynaklı olarak iç ısının yeterli derecede yeterli ısıya ulaşması, yani 36 derece civarında içeride yeterli sıcaklığın oluşmasıyla birlikte varroaların maksimum dayanabildikleri sıcaklık olan 40 derece üstü sıcaklıklarda durmak istememesi nedeniyle, yani 36 derece ile 40 derece arasındaki ısılarda varroa'nın buralardan uzaklaşma eğiliminde olması nedeniyle daha da dış içeriden, yani salkımın merkezindeki yoğun sıcaklık olan yerden değil de daha dış sıcaklıkların olduğu, daha az sıcaklıkların olduğu dış kısma doğru kayma durumu olabileceği ve esas içeride yavrulama alanından uzaklaşmış olabileceği bir değerlendirme yani olabilir. Yani şöyle, varroa'nın iç kısımlara geçme ihtimali daha da azalabilir. İçeride sıcaklığın yüksek olması nedeniyle. Sonuçta varroa da bir böcek. Nasıl arı gibi sıcaklığın olduğu yere kayıyorsa varroa'nın da arının da bir sıcaklık toleransı var. Arı 42 dereceden 42 dereceye kadar ısıya dayanabiliyor. Ancak varroalar 40 dereceden itibaren petek hücre içinde, pupa içinde gelişemiyorlar. Yani üreme imkanları yok. Yani kendi kitin tabakası olarak varroaların üstündeki tabaka kendilerini koruyor 40 derecede ama 40 dereceden itibaren çiftleşme durumu oluşamıyor ve üreme durumu oluşamıyor varroalarda. Dolayısıyla petek içine, pupa içine bir girse bile çiftleşemediği için yine bir olarak dışarıya çıkıyor. Dolayısıyla 41 derece civarındaysa, 41-42 derece civarındaysa zaten otomatik olarak varroa o hücreden kaçma eğiliminde oluşuyor. Çünkü kitin tabakası da onun sıcaklığını artık tolere edemiyor. Dolayısıyla dış kısımlara doğru yöneliyor. Dış kısımlara doğru her yöneleyişte de bu sefer açığa çıkma ihtimali daha da artıyor. Ve özellikle de karakovanın ya da varre sisteminin ya da İsviçre tipi ya da Ukrayna tipi kovan sistemlerinin çerçevesiz, ağaç çerçeve, langsot çerçevesi bizim suni petek üzerine taktığımız çıtaların, çerçevelerin olmadığı kovanlarda doğal olarak dışarıya atıldığı esnada ya da düştüğü esnada düşeceği yer yine kovanın tahta yüzeyi ve bu tahta yüzeyinde otomatik olarak daha fazla açığa çıkıyorlar ve varroaların arılardan uzaklaşma ihtimali daha da artıyor.
これだと、ほとんどの蜂が何もしてないですね。 <laughs> この表面で動かずにいる蜂は特に何もしていないのか、特に何もしてないですね、これ。 <laughs> ちょっと近づいたらまたくるくるしちゃうかな。よいしょ。じっとしてますね。